Tarihin tozlu sayfalarında sessizce koşan kahramanlar vardı. Onlar olmasaydı medeniyetin ritmi değişir, insanlık bugünkü haline asla ulaşamazdı. İnsanlık asla bu kadar hızlı gelişmezdi. Atlar binlerce yıl boyunca insanın tekerleklerinden önceki motoruydu. Onlar olmasaydı insanlar sadece yürüme hızında ilerlerdi. Belki bugün hala dünyayı günler değil, aylar içinde dolaşıyor olurduk. Kıtalar arası ticareti asla kuramazdık. İpek yolunu taşıyanlar tüccarlar değil, atların adımlarıydı. Onlar olmasaydı Doğu ile Batı birbirinden habersiz yaşardı. Altın, ipek ve fikirler asla aynı yollarda buluşmazdı. Savaşlar daha az ama daha uzun sürerdi. Tarihin yönünü değiştiren birçok savaş süvarilerin hızıyla kazanıldı. Atlar olmasaydı komutanlar ordularını aylarca yerine ulaştıramazdı. Belki de bazı imparatorluklar hiç kurulmazdı. Amerika keşfedilse bile fethedilemezdi. Atlar Avrupa'dan Amerika'ya geçtiğinde kıtanın tarihi tamamen değişti. Yerli halk ilk kez bu güçlü canlılarla karşılaştığında dengeler altüst oldu. Onlar olmasaydı yeni dünya çok daha farklı bir kader yaşardı. Sanayi devrimi gecikirdi. Buhar gücünden önce makinelerin yerini at kasları dolduruyordu. At arabaları, maden ocakları, çiftlikler hepsi onların gücüne dayanıyordu. Atlar olmasaydı sanayi devrimi en az bir yüzyıl geriden gelirdi. İletişim çağı asla bu kadar hızlı başlamazdı. Telgraf telleri çekilmeden önce haberler atlı postacılarla taşındı. Onlar olmasaydı bir mektup haftalar değil aylar sonra ulaşırdı. İnsanlık birbirinden bu kadar yakın hissedemezdi. Şehirler bugünkü hallerine benzemezdi. Londra, Paris, İstanbul. Hepsi atlı arabalar için inşa edildi. Caddelerin genişliği, köprülerin dayanıklılığı onların adımlarına göre tasarlandı. Onlar olmasaydı şehir planlaması bile bambaşka olurdu.
Sanatın ilhamı eksik kalırdı. Atlar olmasaydı, mitolojide Pegasus, sinemada western, resimlerde kahramanlar olmazdı. Ressamlar, şairler ve heykeltıraşlar yüzyıllarca onlardan ilham aldı. İnsan, özgürlüğü bu kadar zarif bir şekilde hiç tanımlayamazdı. Spor tarihi yeniden yazılırdı. Binicilik, yarışlar, polo, hepsi atların çevresinde doğdu. Onlar olmasaydı rekabet kavramı bile başka bir şekle bürünürdü. Belki de hiç kimse rüzgarla yarışmanın ne demek olduğunu bilemezdi. İnsanlık bir dostunu kaybederdi. Atlar sadece taşıyıcı değil, insanın sessiz sırdaşıydı. Onlar olmasaydı insan kalbi biraz daha yalnız, dünya biraz daha sessiz olurdu. Çünkü bazı dostluklar kelimelerle değil, kalp atışlarıyla anlaşılır. Atlar sadece tarihin değil, insanlığın kalbinin de bir parçasıydı. Onlar olmasaydı dünya biraz daha sessiz, biraz daha eksik olurdu. Doğanın nabzına abone ol. Birlikte doğanın sessiz kahramanlarını keşfetmeye devam edelim.